Evet arkadaşlar, Hamaratli Eller kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve inşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün 5 çayına misafirim var ve ne yapsam ne yapsam diye düşünürken 4 tane güzel tarif geldi aklıma. Ve hemen kamerayı açtım çünkü sizlere de göstermek istiyorum. Bence size de bir fikir olabilir. Haydi o zaman başlayalım ve ne yapacağımızı söyleyeceğim. İlk başta icli köfte yapmayı düşünüyorum. Daha sonra sigara böreği, güzel bir makarna salatası ve nefis tatlı olarak da tiramisu. İlk önce icli köfteyle başlamak istiyorum. Çünkü icli köfte biraz meşakkatli olduğu için, biraz zaman gerektirdiği için içli köftemizle başlayalım. Bulgurunu daha önceden ısladım. Zaman kaybı olmasın diye. Diğer malzemelerini de inşallah birazdan katacağız. Malzeme olarak burada 1,5 bardağı ince bulgurumuz var. Daha sonra bir çay bardağı un, bir çay bardağı irmik, 1 yemek kaşığı salça, tuz, karabiber ve toz biber, bir tane de yumurta ilave edeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, dış hamurumuz güzel bir kıvam aldı. Kıvamı budur. Ele de yapışmıyor artık. Şimdi ben bunları porsiyonluyorum. Tabii ki icli köfte yaparken dışı kalın da gelebilir. Onları alacağım tabii ki. Ama böyle daha kolay olduğu için şimdi porsiyonluyorum. Daha sonra da kıymayı pişirip ondan sonra başlayabiliriz. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içli köftemin dış hamurunu porsiyonladım. Şimdi içinin kıymasını yapacağız. Ondan sonra köftelerimizi şekillendirmeye başlayabiliriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kıymamı biraz kavurdum. Suyunu çekti. Şimdi biraz sıvı yağ ilave edeceğim. Soğanını veriyorum. 5-10 dakikada böyle kavrulsun. Benim vereceğim ölçüde 30-35 tane icli köfte çıkar. Daha fazla yapmam gerekiyor derseniz tabii ki malzemeleri daha fazla kullanabilirsiniz. Ben burada yarım kilo kıyma kullanıyorum. Evet, baharatlarını ilave edeceğim. Kekik var, nane var, pul biber, tuz ve karabiber. İsteyenler tabii ki ceviz veya üzüm nasıl severseniz onları da ilave edebilirsiniz. Biz sade sevdiğimiz için onları koymuyorum. Ve bol miktarda maydanoz ekliyorum. Ve kıymamı soğumaya bırakıyorum. Az sonra köftelerimizi yaparken görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, kıymam soğudu. Şimdi başlayalım icli köftelerimizi yapmaya. Yanıma biraz da su aldım ıslatmak için. Herkesin bir yapma şekli vardır. Benim en kolayıma giden <laughs> şekil bu. Yuvarlak açıyorum. Kıymamı veriyorum içine ve yavaşça kapıyorum. Ondan sonra şekillendiriyorum.
Arada da elimi ıslatmayı unutmuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sonuna geldim. Hepsini yaptım. Yaklaşık 30-33 tane çıktı bu tariften. Malzemeden pardon. Dediğim gibi ya çoğaltabilirsiniz ya azaltabilirsiniz. Ben bazen vaktim olduğu zaman bayağı bir yapıyorum ve buzluğa atıyorum. O da çok pratik oluyor. Aniden bir misafir geldiği zaman çıkart, kızart. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim kızartmaya. Ondan sonra sigara böreğimizi yapmaya. Evet, yağımız ısındı ve icli köftelerimizi kızartmaya başlıyoruz. İçli köfte bol yağda kızarır. Evet, İnşallah istediğim gibi olur. Görüyorsunuz arkadaşlar, ne açılma oldu ne bir şey. Tam istediğim gibi oldu. Evet.
O bir köftelerimi kızartmaya devam edeceğim. Aynı zamanda da sigara böreğime başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben geçtim üçgen yufkalarımla sigara böreğimi yapmaya. Burada ben yoğurt ve biraz sıvı yağ karıştırdım. Ben içine biraz bundan sürüyorum. Çünkü kızardıktan sonra sanki içi biraz çiğ ve sert gibi kalıyor diye düşünüyorum. O benim fikrim ama. O yüzden ben böyle yapıyorum. Yani fazla gereken bir malzememiz yok. Burada biraz böreklik ve tulum peyniri ve tabii ki de maydanoz karıştırdım. Güzelce saralım. Evet. Bundan sonra da tiramisu yapımına geçeceğim. En sona da zaten makarna salatamı yapacağım. O çünkü hemen 5 dakikada olan bir şey. Evet. Haydi bakalım. Evet, sigara böreklerimiz sarıldı ve tavaya girmeye hazırlar. Evet, yağımız ısındı ve sigara böreklerini pişirmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, sigara böreklerimiz de pişti. Şimdi ben diğer yarılarını pişireceğim. Daha sonra da en tatlı yere geçeceğiz, tiramisu'ya. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyorum tiramisu yapımına. Tiramisu için ilk önce kremasıyla başlayacağım. Bu krema, bu da krema tozu. Bununla krema kıvamını alıyor. Muhtemelen Türkiye'de de var. Olduğunu biliyorum. Vardır yani. Olmasa bile zaten Türkiye'nin kendine ait kremaları var. Daha sonra labne peyniri kullanacağım. Yumurtam var ve mascarpone var. Mascarpone Türkiye'de bu var mı? Tam emin değilim ama olması gerekiyor. Aslında bu da bir nevi labne peyniri. Onun gibi yani. Bu olmasa zaten labne peyniri de kullanılabiliyor. Ya bu bile yeterli oluyor. Şimdi biz önce bir kremamızla başlayalım. Daha sonra diğer malzemelerimi size göstereceğim. Haydi bakalım. Evet, kremamız kıvamını aldı. Bunu bir kenara koyuyorum ve diğer malzemelerle devam etmek istiyorum. Yumurtalarımla şekeri çırpacağım önce. Şimdi bir kutu mascarpone'umu ilave ediyorum. Dediğim gibi bu olmasa bile yani labne peyniri de yeterli oluyor. Bir tane koyacağınıza iki tane korsunuz. Ve bir tane labne peyniri. Ben size tam ölçü, malzemenin tam ölçüsünü tabi tam yazıyorum ki sizin de tiramisunuz güzel olsun. Evet. Ve en son olarak kremamızı içine katıyoruz. Ve devam karıştırıyoruz. Evet, kremamız hazır. Ben kedi dillerini batırmak için filtre kahvesini kullanmak istiyorum. Çünkü filtre kahvesinin tadını hem seviyorum hem o kadar da sert bir kahve olmadığı için çocuklar da yediği zaman sorunsuz yiyebiliyorlar. Şimdi böyle bir borcama yerleştirmeye başlayalım. İkinci katında muz da ekleyeceğim ben tiramisu'ya.
Evet arkadaşlar, tiramisu hazır. Bir tane yemeğim kaldı. Ondan sonra menüm hazır. Haydi geçelim şimdi makarna salatasına. Evet arkadaşlar, son olarak da şimdi makarna salatama geçtim. Evet, burada makarnamız var. Makarnamıza yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ben bu şekil makarna tercih ettim. Hangi makarnayı hangi şekli seviyorsanız tabii ki de onu kullanırsınız. Burada tuzum, dereotum ve karabiberim var. Burada mısırım, bezelyem ve kapya biberim var. Tabii ki konserve olarak. Kırmızı fasulyem, barbunya ve kornişon salatalıklarım. Ve böyle bir salata yoğurdu var. Ben ondan tercih edip kullanıyorum. Bu da bildiğiniz yoğurt da aslında içinde biraz kendine has baharatlar var ve mayonez. Evet arkadaşlar, makarna salatamız da hazır. Enfes oldu. Az sonra sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sırayla size şimdi neler yaptık göstermek istiyorum. İçli köftemiz, sigara böreğimiz, makarna salatamız ve tabii ki de güzel tatlımız tiramisu. Muzlu. Evet.
Bugün de benim kanalımı tercih edip baktığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.